神がおり。
Ben Akçınar, 2018-2019 yılları arasında Arena of Valor'da en iyi içerik üreticilerinden bir tanesiydim. Ancak yaptığım dönülmez hatalar sonucunda tüm videolarımı sildim. Şimdi yeniden zirveye çıkmak için mücadele edeceğim ve başaracağım. Çünkü pişman olmuş bir adamın geriye yeniden dönebilmek, eskisi gibi hissedebilmek için yapamayacağı şey yoktur.
Fold down your hands, give me a sign.
Evet. Peura oynayacağız bugün ve hem ben Hero'yu tanıtayım hem de zaten girişimi yaptım, bekletmeyeyim diye insanları. Zaten yeterince beklediler. Bir sene olmuş. İki video içeriğini bir anda sunayım dedim. Hem giriş hem de video. Destek Hero'sundan bahsedeceğim ama öncelikle beni tanımayanlar, tanıyanlar zaten biliyor. Tanımayanlar için kim olduğumdan bahsedeyim. Sezon 1'den bu yana oyunu oynayan birisiyim. Sezon 1'den bu yana Avrupa sıralamasındaki en iyi oyunculara, hatta Avrupa'nın en iyi oyuncularına takım kaptanlığı yapmış birisiyim. Ve sayılı, geçmiş için söylüyorum bunu. Sayılı support oyunculardan bir tanesiyim. Şimdi tekrardan zirveye çıkmak istiyorum tabii ki. Yeniden o ender oyunculardan bir tanesi olup yeniden Arena of Valor'da en çok izlenen içerik üreticilerinden bir tanesi olmak istiyorum. Girişte bahsettim, bundan çok bahsetmeyeceğim. Ufak bir pişmanlığım var, belki de büyük bir pişmanlığım. Videolarımı sildim. Evet, çok iyi bir kanaldı. İzlenme olarak, kitle olarak çok iyi bir kanaldı. Şu an sadece 6 video var. Bu 6 video son 6-7 video işte. En son benim tekrardan döndüğümde attığım videolar. Ama öncesinde ben 2018 yılından itibaren aktif bir şekilde video paylaşıyordum. Bu kadar kendimi tanıtmak yeter. Şimdi oyuna dönelim. Yavaş yavaş zaten video attıkça döneriz muhabbete. Hemen kule altı yaptık. Oyunda şöyle bir şey var. Supportsanız kule altına gireceksiniz korkmadan. Takımı yönlendireceksiniz. Şifayı bastım burada. Peura zaten iyileştirmeye yönelik bir kahraman. İlk skill'i iyileştirme veriyor tüm takıma. İkinci skill ise bir karşı minyona tuttuğunda ya da bir canavara ya da bir hero'ya tekrardan sekip bir stun veriyor. Ultisi ise açılınca öncelikle fiziksel savunmasını artırıyor takımdaki arkadaşlarımızın. Ulti içerisinde bulunan arkadaşlarımızın fiziksel savunmasını arttırıyor. Ve karşı rakibe de 2 saniye süre sonrasında olması lazım bir stun veriyor.
Peura tatlı bir hero ama destek hero'su. Şimdi destek, support, tank bunların da bir ayrımının yapılması lazım. İlerleyen vakitlerde çok vaktimiz olacak. Normalde 80-70 tane videoda belki support anlatmışlığım vardır. Nasıl ayrılabilir falan diye. İtemlerden de bahsedeceğim önümüzdeki videolarda. Şu an Peura üzerinden gidelim. Yavaş yavaş oturacaktır zaten. Birazcık da Arena of Valor'dan bahsedelim. Yeni gelen arkadaşların da aklında bir şeyler olsun. Şimdi biz Nowr, Pich, biliyorum ismi biraz farklı, Yunus ve Shima. Eski Arena of Valor içerik üreticilerinden birileriydik. Ve onlar da geri dönüyor. Kardeşlik geri dönüyor diyelim. Yeri geldi mi benim evde yayınlar yapılacak ilerleyen vakitlerde. Fırsat bulundukça. Özellikle Nowr'la, Yunus'la Shima'da müsait olduğunda eşlik edecekler bize. Shima'nın hakkında şu an dönme düşünceleri var. Daha net bir şey yok. Ama dönecektir diye düşünüyorum ben. Nowr zaten Avrupa'nın, bana göre Nowr Avrupa'nın en iyi jungle oyuncusu. Yakında görürsünüz zaten tekrardan sıralamada. Dediğim gibi bu arkadaşlarla kendi evimde tatlı bir ortamda video düzenleyip belki de yayın açıp bir şeyler yapacağız. Farklı içerikler de üreteceğiz. Arena of Valor'dan farklı konularda bahsetmek gerekirse nasıl bu kalkınma var? Reklam. Yani her yerde bildiğiniz üzere pazarlamada, restoranda, her yerde müşteri çekmek için reklam. Bütün şirketler bunu yapıyor. Reklam çekersen müşteri kazanırsın. Ve Arena of Valor'da Mobile Legends'tan iyi izlenen diyebileceğim yayıncıları buraya alıyor. Bu da tabii ki bir reklam zaten. Belli bir bütçe ayırmış. Emin değilim, 70-80 milyon diye duydum ben. Bu konularda gerçekten net değilim, emin değilim. Tekrardan bir genişleme çabası var. Yani zaten pişmanlığım var. Sesimden belki birazcık da belli oluyordur. Bu arada karşı rakibin üstüne gitmeye devam. Kuleyi de aldık. Zaten belli bir pişmanlığım var. Bundan daha iyi bir bence geri dönüş fırsatı olamazdı. Güzel teklifler var. Değerlendireceğiz bakalım.
Next to me, don't listen when I scream.
Şimdi midi zorlayacağız.
Fall asleep.
Bu videoyu hatırlıyorum bu arada. Daha önceden çektiğim bir video. Hemen arka plana ekledim. Bu videoyu çekerken YouTube'a çekme amacım yoktu. Sadece kendim izleyeyim diye çekiyordum ama her şeyde bir kısmet olayı var. Burada da olduğu gibi. Editleyelim bakalım. Bu videonun başlıktan gördüğünüz üzere ufak bir başlığa yazarım diye düşünüyorum. 6 dakikada sor. Karşı rakibe teslim verme. Mantıklı bir karar mı karşı rakibin teslim vermesi? Şu yönden mantıklı.
Bence kolay kolay bundan sonra oyun dönmezdi. Biz böyle çok büyük bir hata yapmadığımız sürece. Peki ben burada teslim olur muydum? Olmazdım. Çünkü karşı rakibin her zaman bir hatasını kollamayı severim. Şu ana kadar da Arena of Valor'da hiçbir oyuna teslim vermedim. Ki oynadığım oyun tur sayısı 15.000'den fazladır. <laughs> Hiç teslim vermedim şu ana kadar. Yeniden bir takım kurmayı düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki süreçlerde daha iyi olacak. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız kanala abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. En kısa sürede yeniden görüşmek dileğiyle. Aksilik olmazsa tabii. Zamanında çok insana söz verdim. Akçınar'ı olabildiğince herkese duyuracağım diye. Bismillahirrahmanirrahim.